Peki bu kadar önemli mi ünlü olmak?
Ya şimdi şöyle, tabii ki ben daha demin de söyledim zaten, bir değer yarattıktan sonra ondan dolayı gelen ün güzel bir ün. Zaten ondan keyif de alırsın. Yani ama biçare bir ünlü olmak, yani o hani mesela ben öyle tanımak istemezdim, örnek veriyorum. Yani sadece bu şu anda sadece ünlü olmak bir meslek. Yani buna da işte bir isimler de koyuyorlar. Fenomen diyor. Fenomen de halbuki içi boşaltılmış bir laf yani. Fenomen eskiden şeydi, bu konuda bir şeyde fenomen olurdun.
Ya evet.
Hani bir konuda. Şimdi neyden? Sadece fenomensin şu anda ama yani dolayısıyla bunların arasında nitelikli arkadaşlar da var bu arada. Yani mesela gerçekten şöyle nitelikli. Tek özelliği ünlü olmak ama anladığı konularla ilgili enteresan yorumlar yapıyor. Enteresan yaklaşımları var. Videolar çekiyor. Dolayısıyla burada hani komple bir eleştiriden bahsetmiyorum ama bu dönemde öyle bir anlayış var. Şimdi şunu söyle, evet gerçekten ünlü olmak önemli mi? Şöyle önemli olabiliyor maalesef. Mesela bir işi iyi de icra etsen, özellikle bizim işlerde tanınmıyorsan, hiç kimse seni görmüyorsa bir şey yani bir yere varamayabiliyor. Ama
Ünlüysen biraz daha şansın var gibi mi diyorsun?
şansım var ama
Ama bak bir dakika bir şey söyleyeceğim. Sen mesela bu işi yaparken sohbet ediyorduk. Yani ün mün bizim için çok uzakta şeyler. Yani bunları düşündüğümüz bile yok.
evet.
Yani hiçbir zaman söz konusu olan şeyler değil.
Evet.
Yaptığımız işin hakkını verebiliyor muyuz? Sen hayatın boyunca bir nokta koyabilmek için yani o kadar fazla zaman sarf ediyorsun ki <clears throat> sonra gelip o noktayı bir tane koyup çekiyorsun.
Evet.
Herkes ne kadar güzel nokta koyuyor diyor mesela.
Evet.
Ama sen o noktayı oraya koyabilmek için kim bilir ne kadar çok çalışmışsın.
Evet.
Şimdi bu bir başarıysa şimdi bunun arkasında durmak senin için yeni bir sorumluluk.
Evet.
Şimdi ikinci noktayı da daha iyi koyman gerekiyor o beyaz kağıda. Biz bu sorumluluklar, bu acılar, değil mi? Sancılar içinde geliştiriyoruz kendimizi.
Evet.
Yoksa ünlü olduk yani işte ünlünün avantajı nedir? Dezavantajları da var. Hani insanın hayatını kısıtlayan birçok yönü de var yani.
Evet. Kısıtlayan bir sürü şey de var. Yani her güzel şeyin bedeli de var. Şimdi Ege abi de şöyle ekleyebilirim.
Hak etmek, onu koruyabilmek.
Altan Erbulak demiş galiba rahmetli. Bu mesleğin ilk 30 yılı zordur demiş yani. Hani o kadar <laughs> gerçekten kolay bir meslek değil yani. Ama gerçekten hakkını vermeye çalışıyorsan kolay bir meslek değil. Başarıya ulaşmak yani kalburüstü olmak da hani çok fazla tanınmak, bu işi yap, tanınacak kadar ya da tanıdıktan sonra da bunu devam ettirecek kadar bir seviyeye gelmek de büyük çile istiyor. İşte Demet Evgar bayağı kadın şey dedi, sana ne olmuş böyle dedi yani. <laughs> Hani 10 yıl önce gördü beni. Ya dedi sen dedi çocuktun dedi. Yani gerçekten yani 24 yaşındaydım. Ne olmuş dedi, moralim bozuldu dedim. Demet hani o kadar da, çünkü çok çalıştım yani. Şimdi benim mesela herkes tanır beni, yani yakın tanıyanlar bilir, ben sigara bile içmem normalde. Ama o kadar çok çalıştım ki hani uykusuz sabahlar vesaireler vesaireler. Dolayısıyla şeyim doğru söylüyor yani cildime çok dikkat etmedim. <laughs> Hani veya işte Bu tarzım bu olsun demedi. Ben ünlü olduğumdan beri şu anda hani seyirciye özen göstermek açısından hani dışarı ünün getirdiği mecburen şeyle bir şıklık, bir şıklık.
Mecburiyetlerden bahsediyorum. Ama iyi örnek olman lazım. Yani onun da şeyini
Evet, bir şıklık, bir dikkat etme. Onlara öyle yeni yeni başladım işte. Mesela fotoğraf dergi kapağı olurken filan artık bu sene sakinleştim. Evet.
Peki 6 ayda bir ev değiştiriyor musun hala?
Bir ara öyleydim, evet. Şu an değiştim.
Şu anda değil.
Yok artık bir ev...
O ünlü olduğun için miydi? Değil. Şu anda ünlü oldun.
Abi ben şöyle oldu. Şöyle oldu. Ben hep böyle hayal ettiğim yerlere oturayım dedim. Ben sektörde çalışıyorken, yapım şirketlerine gidip geliyorken tabii ki o yaşlarda içimiz gidiyordu yani hani oralarda oturalım falan. Oralarda böyle hızlı bir ev maceram oldu ama ben artık o çocuk olmadığım için bana oralar yorucu geldi. Yani hani bir hem bu tempoda, iş temposuna, bu sorumluluklarda hem yorucu geldi. Kendi zevklerimi de çok iyi, daha iyi tanımaya başladım ve zaten hayal ettiğim bir yerleşik düzene geçtim şu an. Muhtemelen ben uzun süre taşınmam diye düşünüyorum.
İyi, hadi bakalım.
Yani
Peki mahalleden birisiyle ya da çok eskilerden birisiyle karşılaştığında sen artık eski Hasan değilsin diyen oldu mu? Sen artık havaya girmişsin diyen oldu mu?
oldu tek tük ama o yani hiç bunu demeyecek adamlar yani en yakın arkadaşlarımdan olmadı. Bana gerçekten destek olmuş vesaire olmadı ama böyle hayatıma hiçbir etkisi olmamış. Hani son 2-3 senedir tanıdığım adamlar vay falan. Bazı örnekler bilinse mesela eski böyle vefamın olduğunu düşündüğüm arkadaşlara falan ya da işte desteğim bilinse akıl almayacak şeylerim olur.
Eski arkadaşlarınız hepsi sizin yanınızda zaten şu anda.
Sadece o değil, bir de bilinmeyen daha fazla. Ama tabii anlatmak olmaz ama bunu yapmama rağmen mesela bana hatta muhasebecim şey dedi, Hasancan bunun sonu yok, ne yapıyorsun dedi filan. Ona rağmen mesela ben bile duydum böyle şey.
Tahmin ettim.
Hani oğlum değişmişsin vay abi diyor işte gel diyor perşembe günü.
Memlekette hemen birisi ünlü olunca.
Perşembe günü atıyorum bir şeyim var, bir işim var, bir programım var. İşte yabancı bir yapım şirketiyle toplantım var. Gelemem diyorum. Vay ne yapayım, toplantıya gitmeyeyim mi? Yani ne yapayım baba, sen de yani bir geçinmemiz lazım ya hani yoğunum yani, çalışmam lazım. Çalışmasam dükkan durur yani. Dükkan bütün zaten yatırımımı da işe yapıyorum. Biz zaten biz bir iş adamı kadar zengin olamayız mesela. Yani bir komedyen, bir ünlü ki çok şükür.
kesinlikle ya. Evet, değil mi?
Yani zaten abi öyle bir amacımız da yok. Tek amacımız zengin olmak yani para kazanmak değil zaten ama ben mesela Türkiye'de hani en çok bir komedyen ne kadar ilgi görüyorsa çok şükür görebilecekse o kadar ilgi görüyorum. Maddi olarak da öyle ama ben bile söylüyorum size bir iş adamı kadar para kazanamayız biz. Biz konforlu, çok konforlu bir işçiyiz. Yani çok konforlu, yani biz kendimiz çalıştığımız sürece bir dükkan var, bir gelir var. Biz çalışmadığımızdan gelirimiz yok abi. Yani bize 51-52 arkadaşımız var beraber çalıştığımız, çalışma arkadaşımız.
Konuşanlar settekilerini de sayıyorum. Hani tamamen benim komedyenlik performansıma bağlı bir sistem. Ben o yüzden mesela gideyim bir ay dinleneyim. Evet dinlenirim ama bir ay cepten yerim yani. Onunla ilgili de şikayetçi değilim, mutluyum ama ondan dolayı da bir yoğunluğum var. Çünkü sürekli bir sistem geliyor. Abi sen de hep yoğunsun. Ne yapayım baba? İş adamı arkadaşlarım var. Abi aga ne zaman çağırsak yoğunsun. Ben çalışmazsam bir ay sonra seninle gelemem muhabbete.
Tabii.
Aynı yere gelemem. Hesabı öde, sen ödemek zorunda kalırsın yani. Öyle bir durum yok yani.
Bir de hafızanız çok iyi. Ya biz bir sene önce karşılaştık sizinle.
Evet.
Yaşımı söylediniz, senin kızın vardı değil mi dediniz.
Evet. Başka ayrıntılar verirdim de moralim bozulur.
Programımıza gelen her... <laughs>
<laughs>
O yüzden söylemedim zaten.
Evet.
Programımıza gelen herkese de böylesiniz.
Evet.
Tahminleriniz çok iyi tutuyor. Ya bu hafızayı da yormuyor mu?
Estağfurullah. Yani hafıza bence kullandıkça yorulan bir şey değil. Yanılgı var toplumda öyle bir. Hafıza kullandıkça dinç kalan bir şey. İnanamıyorum.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Bence atma ki.
118. bölüme gelen kişi 327'ye geldiğinde sen o 118. kişiyi direkt hatırlıyor musun ya?
Hatırlıyorum abi.
Okulu bitireceği seneyi söyledi. Ben onu şaşırdım. O şaşırmadı.
Yenge yanıldı hatta. Dedi ki 4A doğru 3. sınıftaydı dedi. Ege abi de şimdi.
Bursu söylüyor mesela gelen konuklar arasında sen şu kadar burs almışsındır, şu üniversitede okuyorsun.
Hakikaten öyle oldu.
Bunları tahmin ediyor.
Ya işte benim kategorim de o yani. Şöyle bir tahmin tamamen analiz aslında, veri. Yani şöyle örnek vereyim. Mesela şimdi birisi diyor ki ya çok basit de bilebileceğim bir profil olabiliyor. Zor bilebileceğin de olabiliyor. Karşılaştığın insanlara hafızan iyi olduğunda zaten tahminin de iyi oluyor. Çünkü hafızan iyi olduğunda veriyi aklında tutabiliyorsun. Mesela okulu söylüyor. Daha önce o okuldaki bursların hepsini biliyorsun. O okulun ne kadar kolay burs verip vermediğini biliyorsun. Örnek veriyorum. Bir %75 burs verdiğini iddia eden bir üniversite var her yere. Ben onun mesela şöyle olduğunu iddia ediyorum. Bence o normal fiyatı bursu diye çakıyor bence. Yani <laughs> örnek vereyim mesela 10 bin lira yıllık ücreti 2500 lira olan bir okula diyor ki burası normalde 10 bin. Biz sana 75 burs verdik o yüzden 2500 ödüyorsun diyor. Sen bu sefer çekici hale geliyor 2500'e. Bence öyle. Şimdi bu üniversiteyi bildiğin için zaten biliyorsun ki bu üniversite profilde diyelim çok çalışkan benzemiyor. Bu diyorsun 75 bursludur. Aynı üniversitede biraz nitelikli bir adam geliyor diyorsun ki bu %100'dür baba. Veya işte çok zor burs veren bir yerde çalışkan olmadığını tahmin ettiğin biri geliyor. Çok zor üniversite. Onun %0 olduğunu anlıyorsun. Bunun analizleri var. Ama mesele asıl akılda tutmak, akılda veriyi tutmak. Akılda veriyi tutarsan kıyası da yapabilirsin. Bütün mesele bu. Başka hiçbir en son hatta anlatarak yaptım seyircinin yanında. Bakın dedim bunun bursu şimdi söylüyorum 75'tir dedim. Sonra evet 75'ti herkes alkışladı. Yani dedim yani tamamen şey aslında bir analiz üzerine olan bir şey.
Analiz.
Artık sen yani hafızanın getirdiklerini anlatıyorsun.
Evet.
Avantajlarını nasıl değerlendirdiğini.
Evet nasıl değerlendirdiğini.
Ama kapasite yüksek yani değil mi? Bizim konuştuğumuz zaman hafızası.
Ya şükürler olsun. Ne yapayım bununla ilgili özür mü dileyim yani? Hafızam çok iyi. Ya hafızam iyi yani hani çok hep iyiydi.
Kusura bakma.
Ben hatta şimdi yine yıllardır hani uykusuzluk çalışıyorum vesaire. Yine eskisi kadar bence iyi değil. Hani insana yakın çevrem fark etmiyor bunu ama birkaç yıldır ben fark ediyorum. Mesela eskiden baya ben biriyle tartıştığımda ürküyordu yani. Seri katil gibi. Her ayrıntıyı anlatıyorum.
Ve böyle hani kafayı bana mı taktı diye şey oluyordu. Bir dakika ya, bunu da manyak mısın, bunu da mı hatırlıyorsun falan diyordu. Hani patolojik görünüyordum yani. Ama şu anda daha normal bir seviyeye geldi artık. Yani daha şeyde geldi. Benim böyle tanıdığım birkaç kişi daha var ama böyle. Yani var böyle insanlar. Yani ucube değilim.
Tek değilim diyorsun.
<laughs> Evet.
Ama yani yüzlerce, binlerce insan kaç yıldır programlarınıza, stand-up'larınıza geliyor.
Çok şükür. Ya bence gitgide geriye gidecek. Yaş geliyor bak, ben size söyleyeyim. Yarın bir gün 50'ye 40'ı geçeyim, 50'ye doğru geleyim, geriye gider. Rahat olun.
Araya bir başarısızlık girerse yıkar mı seni?
Ya büyük konuşmayayım tabii, ne olduğuna bağlı bu ama ya şimdi bu mesleği çok seviyorsun.
Ama girmeli de bir ders almalıyız. Ya bana olmuştur.
Evet.
Her yaptığım işte coşmadık yani.
Ben ilk 30 yıl o kadar başarısız oldum ki hala onun daha benim evet ben bir 60'a kadar benim hep başarılı olmam lazım yani.
O zaman bir o senin önün bir 90'a varır yani. Sen bütün kontenjanı doldurun, başarısızlık kontenjanı doldur.
Hani ya şimdi bir de başarı iyi yapmaktan bağımsız bir şey ya. Söylüyorlar. Yine mesela çok övgü alıyordum. Ama mesela çok yoksuldum. Anlatabildim mi? Yani şimdi başarılı mısın? İyi yapıyorsun, yapmayı başarılı sayıyorsan başarılısın. Ama hayatımı idame bile zor ettiriyordum. Maddi olarak da başarısızdım. Yani başarıdan kastınız eğer ne olduğuna da bağlı. Anlatabildim mi? Yani
Orası da çok iyi bir eğitim değil mi senin için ya?
müthiş. 6 sene.
Müthiş bir yani sürekli etkileşim halindesin.
Evet, zaten onun idmanının ekmeğini yiyorum. Zaten o kadar zor bir yerde. Yani şimdi ben
Kesin senin gibi bir sürü insan var belki orada böyle parlak zek.
artık artık öyle çok yani bu tarz yerler etkinlik yapan çok ama ben gittiğimde mesela o yemek ya burada normalde personel yemek veriyorduk dedikleri yerde yapmaya başladım. Oradan sonra oradan şimdi kulaktan kulağa artık yayıldığında 5. senede falan ben şey biliyordum yani. Hani buradan bir şey çıkacağını biliyordum demeyeyim ama artık çok belliydi. Ya çünkü 10 defa gelen vardı.
Evet.
Her hafta değişik gösteri yapıyordum.
Olmuş artık yani.
O artık zaten sen taşıyorsun yani. Hani süreç seni oraya götürüyor. İşte mesela seninle tanışılan seyirci de benim normal seyircim. Yani hiçbir organik bağım yok, normalde tanımam. Adam bunu görev edindi yani. Hani ya birader senin hani bir yer bir şey lazım.
Bir şey olmalı artık.
Böyle bir sürü seyircim vardı. Benim ilk 3 bölümüme yatırımcısı 2 tane seyircim. Yani bir tamamen bu artık şeyi doğurmuştu.
Evet.
Ben o yüzden mutluyum. Çok idman oldu yani. Çünkü abi o kadar zor. Şimdi kum sahada top oynamayı öğreniyorsun. Sahaya çıkarıyorlar, çim sahaya. Baba bir çekilin kenara diyorsun yani. Hani rahat oluyorsun.
Tabii kendine güvenin arttıkça espri çıtan da yükselir.
Evet. Öyle oluyor çok şükür. Yani işte ben Harbiye'ye ilk çıktığımda heyecanlı mısın? Ben değilim, siz heyecanlı mısınız dedim çalışanlara.
Tabii işte ne güzel. Tabii.
Yani bura benim zaten oyun alanım dedim.
İlk yapılacak hareket tabii.
Çok güzel.
Ki ben zaten mesela sahneye çıkma heyecanım gider benim. Ben kenarda gerilirim.